Nasreddin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim, Zehra, Ayşe ile arkadaş oldu. Koşuyorlar birlikte maceraya. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu.
Hata.
Nereye gidiyoruz Zehra? Sizi çıkarken gördük. Ayşe ile peşinize takıldık ama. Dondurma yesek keşke.
Dondurma mı?
Yani başka bir şey de olabilir tabii. Eğlence parkında hepsi var.
Eğlence parkını da nereden çıkardın?
Aman Ayşe, sanki nereye gittiğimizi biliyorsun da.
Tabii ki biliyorum. O yüzden geldim.
Nasıl yani? Bir tek bana mı haber vermediniz?
Evet.
Ben haber verin dedim ama arkadaşların senin gelmek istemeyeceğini düşündüler.
Nereye gidiyoruz ki? Ben niye gelmek istemeyeyim?
<laughs> Geleneksel El Sanatları Müzesi'ne.
Ben acaba buradan dönsem mi? Evde işlerim vardı sanki.
<laughs> Çoktan geldik bile Kerim. Buraya gelmişken dönmek olmaz.
Geleneksel El Sanatları Müzesi.
Madem geldik, bakalım bari. Bu çömleklerin nasıl yapıldığını görmüştüm televizyonda. Çok eğlenceli görünüyordu. Bir gün ben de denemek istiyorum.
Ben de bir gün Ebru yapmayı çok isterim.
Şu desenlerin güzelliğine bakın. Halı ve kilim dokumak çok eğlenceli olmalı.
Aa.
O zaman neden denemiyorsunuz?
Ha?
El sanatları uygulama alanı.
El sanatları uygulama alanı mı?
<laughs> Evet. Müzede gördüğünüz her şeyin nasıl yapıldığını gösteren bir kısım var.
Aa, çok güzelmiş.
<laughs> Sadece nasıl yapıldığını görmüyorsunuz. Baksanıza, size de yapma şansı veriliyor.
Harika!
Baksanıza ne güzel yapıyor.
Bir tabak olacak herhalde. Çok eğlenceli görünüyor. Kesin denemeliyim.
Evet, başka kim denemek ister?
Ben.
Evet, çok güzel. Şimdi dengeli bir şekilde.
<laughs> Bakın, bakın. <laughs> Çok güzel bir kase olmadı mı?
<laughs> İlk deneme için güzel.
Sence nasıl olmuş?
Biraz yamuk mu oldu sanki?
Bence güzel. Bundan sonra çerezlerimi hep bu kaseden yiyeceğim.
Bakın, Ebru yapıyorlar. Hadi oraya gidelim.
Ha? Ebru mu?
Hadi bakalım, gösterdiğim gibi.
Hı?
Zehra, şu yaptığına bak ya. Bütün renkler karışmış. <laughs>
Bence yine de güzel. Çerçeveletip duvarıma asacağım.
Kilim dokuma bölümüne geldik. Hadi bakalım.
Aa, Ayşe sen çok seversin. Baksana.
Hep kilim dokumak istiyordun.
Yok canım, kim demiş?
Daha bugün dedin ya Ayşe.
Hadi Ayşe hadi. Sen de bunu dene.
Denemek ister misin?
İster tabii.
İstemiyorum.
İster ister. Hadi.
İstemiyorum.
Benim annem de kilim dokurdu. Hadi bakalım Ayşe. Senin de marifetini görelim.
İstemiyorum dedim ya, ısrar etmeyin.
Ha?
Ha? Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Fazla ısrar ettik herhalde.
Kalabalıktan çekinmiş olabilir. Bazen çocuklar bu kadar insan bakarken denemek istemeyebiliyor. Bir dahaki sefere dener belki.
<laughs> Teşekkürler. Size kolay gelsin.
Bugün canı bir şeye mi sıkıldı acaba?
Yo, gelirken hiçbir şey yoktu. Hatta müzede çok keyfi yerindeydi.
Belki de sadece izlemek istiyordur.
Ama daha yeni kilim dokumak çok eğlenceli olmalı diyordu. İşte fırsat. Niye bu kadar kızdı ki?
Sanırım Ayşe'yi asıl endişelendiren şeyin ne olduğunu biliyorum.
Ha? Nedir hocam?
Hata yapmaktan, insanların önünde hatasından dolayı mahcup olmaktan korkuyor olabilir.
Ha?
Ha? Hiç aklıma böyle bir şey gelmemişti. Şuna baksanıza. Başkasına göre yamuk yumuk bir kase olabilir. Ama bence çok güzel.
Herkes aynı değildir Kerim evladım. Kimi insan hata yapmaktan çok korkar. Bu yüzden hiçbir şey yapmak istemez.
Peki ne yapacağız?
Hata yapmanın o kadar da kötü bir şey olmadığını Ayşe'ye göstereceğiz.
Ama nasıl?
<laughs> Hata yaparak.
Ha?
Ha?
<laughs> Bravo hocam, çok güzel.
Evet, çok eğlenceli ve yorucu bir gün oldu.
Bir sürü şey yaptık. Annemlere göstermek için sabırsızlanıyorum.
Ben de.
Hadi o zaman gidelim. Bir şey mi oldu Ayşe?
Biraz daha vaktiniz varsa kilim dokuma tezgahına yine gidebilir miyiz?
Ama sen yapmak istemiyordun.
Fikrini ne değiştirdi Ayşe?
Hepiniz bir şeyler yaptınız, yeni bir şeyler denediniz ve bundan mutlu oldunuz. Siz bu kadar eğlenirken ben hep hata yapacağımı düşündüm.
<laughs> Bizim yaptığımız gibi mi? <laughs>
<laughs> Ama hata yapmanın o kadar da korkulacak bir şey olmadığını gördüm. O yüzden ben de denemek istiyorum.
<laughs> Hadi o zaman.
Hocam sayenizde Ayşe korkusunu yenmiş oldu.
Evet, hele sizin yaptığınız tesbih de dağılınca Ayşe artık iyice rahatladı. Sahi hocam, tam da o anda tesbihin kopmasını nasıl sağladınız? Çok tebrik ederim.
Aslını isterseniz tesbih gerçekten koptu.
Ha?
Ha?
Nasıl yani? Bilerek yapmadınız mı?
<laughs> Yo, gerçekten bir hataydı. Anlaşılan tam zamanında gerçekleşmiş. İsabetli bir hata. <laughs>